Sevgili Son Mühür izleyenleri, HORECA Fuarı'nın ikinci bölümünde ben Eylem Aslan sizlerle birlikteyim. Yine standlardayız, yine lezzet turunu sizler için derledik. Hadi gidelim. Peynirle aranız nasıl bilmiyorum ama benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesidir. O yüzden HORECA Fuarı'ndayken e, Gürsüt'ün de e, alanına gelmek istedik. Bu lezzetli peynirlerin arasında sevgili Murat Bey ile birlikteyiz. E, Gürsüt Akdeniz Bölge Müdürümüz. Öncelikle hayırlı olsun fuar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl geçiyor ilgi?
Gayet güzel. İlk gün biraz daha e, ziyaretçi sayımız azdı ama bugün daha iyi. İnşallah yarın da.
Hafta sonunda muhtemelen çok daha kalabalık olacak.
Evet, evet, inşallah.
Ee, biraz Gürsüt'ün e, ürün içeriklerinden bahseder misiniz? Kaç çeşit ürün üretiyorsunuz?
Yöresel ürünlerimiz özellikle dil, çeçil, örgü, e, bunun yanında tereyağımız, kaşarımız, beyaz peynirimiz, yüksek kaynama yaptığımız beyaz peynirimiz var. Ürün çeşitliliğimiz çok fazla. Sütümüz ve yoğurdumuz yok. E, onun dışında süzme yoğurdumuz var. Eski tip keselerde süzülen süzme yoğurdumuz var. Ee, ama dediğim gibi ürün gamımız çok geniş. Özellikle oteller, e, yerel zincirler, discountlar, birçok tesislerle çalışıyoruz. Bunun dışında yurt dışına ihracatımız var. Ee, Irak iki bölgeye veriyoruz. Ee, Mısır'a ihracatımız var. Dubai ile inşallah şu an anlaşmak üzereyiz. Azerbaycan var. Ee, hedeflerimiz büyük. İnşallah daha güzel olacak.
İnşallah. Şimdi tabii peynir deyince e, biz Anadolu insanı olarak yüzlerce çeşit peynirimiz olduğunu biliyoruz. Ama e, dünyada bir marka olarak maalesef Türkiye öne çıkamıyor peynirle ilgili olarak. Bunda tabii belli bir stardan, e, standartlaşma eksikliği yaşandığı için aslında sizin gibi markaların böyle bir misyonu da var diye düşünüyorum.
Doğrudur. Evet. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız da var. Yani özellikle dünyaya açılmak adına, ihracat adına şu anda beş altı e, ayrı ülkeye ihracat yapıyoruz. Bunu arttırarak, büyüterek geliştirmek istiyoruz. Daha önceki dönemlerde biz Amerika'ya kadar ihracat yaptık konteynerlarla. İnşallah e, bu çerçeveyi genişleterek devam etmek istiyoruz. Bunun yanında dediğiniz gibi bazı ürünler Avrupa'da mesela e, mascarpone gibi, e, Edam gibi, Gouda gibi, e, Roquefort gibi ürünler var. Bu ürünler dünyanın her yerinde satılıyor ve fiyat e, olarak da gayet yüksek fiyatlara satılıyor. Ama kimse bunun fiyatını önemsemiyor. Niye? Çünkü tutulmuş bir marka. Sürekli kullanılıyor, kullanılmak zorunda kalıyor artık. Bizde de inşallah bu tür çalışmalarımız, Ar-Ge çalışmalarımız var, olacak. Mesela bizim bir köy peynirimiz var. Ee, Yüksek kaynama yaptığımız eski tip yöresel geleneksel yollarla yaptığımız köy peynirimiz. Baskı altına alarak yapıyoruz bunları, telhizlerle sararak. Bu ürünlerimizde aynı zamanda kızartma da yapabiliyorsunuz. Hellim gibi kızarabilen bir ürün. Otel sektöründe şu anda çok tercih edilen bir ürünümüz. Bunu da aynı şekilde dünyaya tanıtmak istiyoruz.
Peki kendi aranızda var mı işte mesela makarnayla bu peynir gidiyor, aslında kahvaltıda şunu tercih ediyoruz, sos için işte kremanın içine şu peynir konulsa güzel. Yani Türk peynirlerinde de çünkü böyle bir ayrıştırmaya ihtiyacımız var. Ama bizim ürünlerimizde genelde e, nerede üretildiği yazıyor ya da ne peyniri olduğu yazıyor. Belki böyle bir eksiklik de vardır diye düşünüyorum ben.
Doğru, doğru. Örneğin bu ürünün mesela kızartıldığını e, anlatamıyoruz insanlara çok fazla. Ancak uygulamayla fuarlarda göstererek veya otellere gittiğimizde demolar yaparak gösterebiliyoruz. Bunu da aynı şekilde söylediğiniz gibi mesela köy peynirimiz bizim beş yüz gram. Onun üzerine kızaltı, kızartılmış köy peynirini koyup kızartılmış olarak da kullanabilirsiniz ibaresini koymayı düşünüyoruz.
Çok iyi olur. <laughs>
Beyaz peynirimiz de aynı şekilde şu ürünümüz hem kahvaltıda kullanılabilen bir ürün hem de salataların içine küçük küçük kare halinde doğradığınızda salataya da büyük lezzet veriyor. Ve sadece kahvaltıda değil, öğle yemeği, akşam yemeğinde de peynir kullanılabilir ve peynir tüketilebilir.
Evet, yani yabancı marka ya da Avrupalı peynirleri tüketmek yerine aslında biz de Türkiye'de yüzlerce peynir çeşidimiz var. Sofralarımızdan eksik etmeyelim diyorum ben. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sevgili Son Mühür izleyenleri, HORECA Fuarı'nda gezmeye devam ediyoruz. Şu an Pınar Su standındayız ee, ve Pınar'ın yeni ürünlerini açıkçası sizlere heyecanla tanıtmak istiyoruz. Bu konuda üç arkadaşım bana yardım edecek. Sevgili Zafer, e, Tuğçe Ezgi ve e, evet, Bilge bizimle birlikte yeni ürünler tutuyorsunuz sanırım ellerinizde. E, ilk defa bu fuarda mı ortaya çıkardık?
Aslında aslında ürünlerimiz yeni ürünler değil. Ee, iki bin on dokuzdan beri satmış olduğumuz ürünler ama e, üzerine çok fazla belki de düşmediğimiz, tanıtım kısmında belki birazcık zayıf kaldığımız olabilir. Ee, bu fuarla beraber sizlere de ve e, tüm tüketicilere bunları sunmaya geldik aslında.
Hoş geldiniz diyorum. Aslında şey, pandemiyle birlikte ne yiyoruz, ne içiyoruz, bunun içinde ne var sanki daha fazla dikkat etmeye başladık, değil mi?
Kesinlikle öyle. Tüketici tercihleriyle ne yazık ki bu yaşadığımız pandemi dönemiyle birlikte çok değişti. Sağlık herkes için çok çok daha önemli olmaya başladı. Biz Pınar olarak bunu daha önceden öngörüp ürünler üretmeye başlamıştık zaten. E, fuar bizim için çok çok güzel oldu. Ürünlerimiz gerçek son tüketiciye ulaştı.
Ürünlerin tamamı zaten Pınar olduğu gibi doğal kaynak suyundan üretiliyorlar. İçerikleri aynı şekilde temiz, vegan ürünler. Biliyorsunuz ki artık genç nesille birlikte bu sağlıklı beslenme, daha az et yeme ve vegan üzerine mutfaklar artmaya başladı. E, tüketiciler de birazcık daha e, sağlığa yönelmeye başlayınca bizim ürünlerimiz hak ettiği değeri yavaş yavaş bulmaya başladı. Biz de bu fuarda bunları değerlendirmek istedik. Çok da güzel oldular.
Standınız kalabalık ve gerçekten deli gibi sorular geliyor değil mi? Biraz da neler geliyor, ne tip sorular ve ne tip ürünler var, sana onu sorayım.
Daha çok ürünlerimizin içeriğiyle ilgili sorular geliyor ve ürünleri nerede bulabilecekleriyle ilgili. Birazcık dedikleri gibi iki bin on dokuzda çıkan ama çok da tüketiciyle buluşturamadığımız bir ürün olduğu için herkes yeni mi çıktı diye soruyor. Biz de zaten aynen öyle ürünlerimizle ilgili bilgi verip ondan sonrasında tadımı gerçekleştirdiğimizde çok da memnun kalıyorlar ürünlerimizden.
Şimdi genelde sağlıklı şey tatsızdır. Yani bizim bilincimizde böyle bir şey var. Ee, evet, Pınar Su bunu nasıl kırdı? Yani ürünler lezzetli mi gerçekten?
Ya tabii ki kesinlikle ya sağlığın yanında aynı zamanda e, tüketiciyi mutlu etmemiz, tatmin etmemiz açısından e, tadına da önem gösterdik ve bunu e, içerine, içerisine ekstra şeker ilave, ilave etmeden yapmaya çalıştık. E, tamamen meyvenin kendi e, şekeriyle tatlandırdığımız ürünler. yüzde yüz de sağlıklı ve gazsız fonksiyonel ürünlerimiz. Ve lezzetli, evet.
Doğru ürünleri doğru meç ettiğiniz zaman aslında hem sağlıklı hem de çok lezzetli ürünler çıkıyor. Ar Ge ekibimiz bu konuda çok çok başarılılar. Biz de bunların meyvesini yiyoruz şu anda.
Peki o zaman elinizde bazı ürünler tutuyorsunuz. Başlayalım. Yani bana anlatın. Mesela kendimi çok yorgun hissediyorum. Böyle enerjimi yerine getirecek bir şey var mı?
Tabii ki de var. Zaten birçok çeşidimiz var. Dört çeşidimiz var. Benim elimde tuttuğu zindelik pınarım. Aloe vera var içinde, kivi, limon ve e, salatalık var. Bu zindeliğimizi gerçekleştirmek için bize C vitamini veren bir ürün. Ayrıca da zaten bahsettikleri gibi vegan bir ürün.
Evet. Evet, zinde olduk. Ee, şimdi de e, evet, Covid malum pandemi dönemindeyiz. Bağışıklığı güçlendirmek için de bir ürün var.
Ee, bu bağışıklık, yani içerisinde zencefil e, aroması ve zencefil özü olan bir içecek bu. Aslına bakarsanız bu çok eskiden annelerimizin, anneannelerimizin yaptığı bal, zencefil, limon formatını modernize edilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. İçtiğinizde gerçek bir zencefil e, hissi yaşatacaktır size. Çok keyifli bir ürün. Bunlarla alakalı çok güzel setuplar yapıldı. Farklı işletmelerde, farklı e, barlarda ya da farklı mutfaklarda güzel tanıtımlar da yapılıyor. Hem sağlık hem lezzet için kullanabileceğimiz ürünlerden bir tanesi de bağışıklık.
Güzelleşmek istiyorum.
Evet, o zaman size, o zaman size hemen aloe veralı fonksiyonel güzellik pınarımı tavsiye ediyorum. <laughs> Evet, bu üründe de e, içerisinde aloe vera ve e, üzüm e, aromalı bir içeceğimiz ve içerisinde bolca çinko var. Bu da biliyorsunuz zaten cilde ve terimiz için çok önemli olan mineraller. E, bunlarla da güzelliğinize ulaşabiliyorsunuz.
O zaman ben bunu alıyorum.
Buyurun.
Afiyet olsun diyoruz efendim.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Renk kattınız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Horeca Fuarı'nda gezmeye devam ediyoruz. Yiğit Karaman'la birlikteyiz. Ece Park standındayız. E, gıdaları ambalajlama konusu, aslında her türlü şeyi ambalajlama konusu özellikle pandemiyle birlikte tekrar hayatımıza girdi. Galiba önceden çok fazla dikkat etmiyorduk ama şimdi hijyen çok daha önemli bizim için. E, fuar nasıl geçiyor sizin için?
Ee, bizim için fuar çok yoğun geçiyor. Beklediğimizden daha yüksek talepler almaya başladık. Aslında katılmayı hiç düşünmüyorduk. İlk fuarımız. Ama galiba bundan sonra hiçbir fuarı kaçırmayacağız gibi duruyor. Şimdi hijyen açısından algı olarak e, tüketicilerimiz gerçekten çok bilinçlenmeye başladı. Ama tabii ki de üretimi yapan firmanın e, aldığı eğitimle alakalı, araştırmasıyla alakalı.
Evet.
Herkes üretim yapıyor ama hangi birinin sertifikası var bunlara bakmak gerekiyor. Bir de aile firmaları genelde kendi ürünleri kullandıkları için çok daha titiz, çok daha duygusal oluyorlar. O yüzden bu bağlamda Ecepak bizim için çok gurur verici bir marka.
Sertifika önemli dediniz. Ne tip sertifikalara dikkat edilmesi gerekiyor? Yani bu soruyu hem tüketiciler için soruyorum hem de aslında üreticiler nelere dikkat etmeli?
Ecepak olarak aslında iki bin yirmi yılında ilk yaptığımız girişim e, hayvan deneysiz üretim oldu. Ve bununla ilgili firmalarla çalışmaya başladık. Tabii ki de Türkiye'de üretim yapan firmaların çoğu bunu sağlayamıyor bazı nedenlerden dolayı. Ama biz bütün ham maddelerimizi yurt dışından tedarik ediyoruz. T L satıyoruz, dolar alıyoruz diyeyim size.
Ya tam da onu soracaktım aslında. Özellikle bu dönemde yurt dışından ürün alabilmek işte kurlardaki dengesizlikten dolayı muhtemelen sizde sarsmış mıdır acaba?
Amaç hijyen, amaç, amaç yani insan, her şeyden önce yaşam, bunun sürekliliğinin gelmesi. Yani yapabileceğimiz bir şey yok yani bu hijyende su içmek, yemek yemek gibi bir şey artık olması gerekiyor. Yoksa hayatta kalamıyoruz. Hele bir de Covid döneminde bu kadar isim değiştirmişken. Ona öncelikli olarak farklı bir line'dan yeni bir ürün yapalım dedik. Birazcık daha üst segment çalışalım dedik ve Edfu diye bir marka yarattık.
Aa, kendi markanızı oluşturdunuz yani.
Evet, yaklaşık altı ay önce böyle şeffaf saydam bir marka yaptık.
E, çok güzel.
Bu markayı yapma amacımız içi, içi dışı bir marka olduğumuz için aynı şeyi etki olarak üründe vermek.
Peki bu ne markası? Yani ne üretiyorsunuz?
Edfu e, kolonya üretimi yapıyor. Kolonya üretimini parfüm notalarıyla gerçekleştiriyoruz. Mısır'daki ilk koku tapınağından esinlendik. Dünya üzerindeki ilk koku tapınağı. Ve burada çıkan duvarlarda yazan formüller Ankh, Netra, Heka, Uto, Ajet olarak hepsinin kendi içinde anlamları var. Sosyal medyadan ya da internet sitesinden hepsinin devamını okuyabilirsiniz. Şu an kimseyi sıkmak istemiyorum burada.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kolonya zaten hep hayatımızdaydı bizim kültürel olarak aslında bayramlarda hatırladığımız bir şeydi ama hepimizin evinde kolonya vardır. Dolayısıyla kolonyanın yıl iki bin yirmi ikide yüzünün de değişmesi, içeriğinin de değişmesi bence güzel bir şey.
Bence siz beni yakaladınız şu anda.
E, peki bu ürünlerin içerikleri var mı? Yani muhtemelen farklı kokularda üretiyorsunuzdur.
Evet, e, kullandığımız Ank'ınkini söyleyeyim. Uto'nunkini gizli tutuyoruz.
Aa, ha, öyle bir sır var.
Kokuyla, yani marka nasıl amacı şu, e, tek tek birim birim mesela menekşe, vetiver, işte ananas bunları yazı olarak vermiyoruz. Direkt özel isimlerle mesela Heka dediğim şey güç demek. Ank dediğimiz şey hayat anahtarı.
O zaman siz bunlara da çalışıyorsunuz bayağı.
E ya evet, biz hani etimoloji de yaptık, numeroloji de yaptık. Birçok kokunun ve e, ismin bir arada durup hissettirdiği kokular yaptık. Ya bayağı çalışma yapıldı yani çok çok uzun sürdü.
Kaç tane ürününüz var?
Beş ürünle ortaya e,
Beş ürün. Beş farklı koku diyelim.
Mısır'ın gizemli beş sayısını aldık. Oraya bağlı kaldık. E, çıkışımız Antik Mısır, her zaman da öyle olacak temellerde. Yani back to basic diyelim.
Peki şimdi fuara gelen misafirlerimize baktığınızda en çok e, neler ilgilerini çekiyor? Yani mesela burada birçok şeyi siz çünkü ambalajlıyorsunuz. E, en çok neler dikkat ediyor? En çok neyin satışı oluyor?
Kolonyalı mendilin inanılmaz bir volümü var. Nedeni taşınabilir olması, pratik olması.
Çok pratik.
Ama biz daha çok bu dönemde kolonyalara yönlendirmek istiyoruz. Çünkü sıvı olarak daha az kullanılıyor. Kolonyalı mendilin içindeki sıvı daha fazla olabiliyor. Ama tek sıkımda yeterli oluyor. Bunun nedeni de ilerideki su kaynaklarını save, e, kurtarabilmek.
Bu da çok güzel. Marka olarak bunu da düşünüyor olmanız harika bir şey. E, her şey geri dönüştürülebilir. E, keşke diyorum ben Metaverse evreninde koku da devreye girse güzel olmaz mı?
E, aslında biz onu da düşündük.
Yok artık.
Şu an internet sitemizde ürünlere tek tek mağaza üzerinden girdiğinizde N F T görsellerine ulaşabilirsiniz.
Harika bir haber bu.
Haziran, ben zaten finans çıkışlıyım. Haziran ayına doğru direkt blockchain üzerinden ödeme sistemi girmeyi düşünüyoruz anlaşmalı olarak. Yani ilginç bir şekilde Metaverse dünyasında da bu kokuları başınızda Edfu'nun şurada amblemini görüyorsunuz, logosunu döner.
Evet, evet.
Bu Metaverse'ü üzerinize Sims karakterlerinin başına dönen ikonlar gibi olacak. Bu ikonlar rengine göre sizin giydiğiniz kokuyu ifade edecek.
Çok eğlenceli.
Mesela Heka nasıl güç dediysek o gün güç giydiniz üzerinize. Hayat anahtarı giydiniz, Ank'la gidiyorsunuz o gün. Yani
Az kokuları çoğaltmanız gerekiyor. Duygu yoğunluğumuz çok fazla çünkü.
ya açıkçası bir <laughs> çok doğru. Çok güzel bir yere değindiniz. Buna diyecek bir şeyim yok.
Çok teşekkür ederim. Başarılar.
Ettim. Görüşmek üzere.
Horeca Fuarı'ndayız ve Ali Türkoğlu ile birlikteyiz. E, e, mutfak deyince aslında otel deyince, ekipman deyince başlangıç noktası bence bıçak.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bize Denizli yatağından elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz mutfakta, otelcilere. En iyi bıçağı yapmaya çalışıyoruz.
Birazdan bu bıçaklar hakkında konuşacağız aslında çünkü çeşit çeşit bıçaklar var. Aslında biz de Türk mutfağında e, Birkaç tane böyle farklı bıçak kullanıyoruz ama detaylarını sizden öğreneceğiz. Fuar nasıl geçiyor? İlgi nasıl?
Fuarda öğrencilerin ilgisi daha fazla. Bir de aşçılarımızın, şeflerimizin ilgisi daha yoğun. Dışarıdan pek katılım göremiyorum.
Evet, burada şef bıçakları görüyoruz. Tabii normal mutfaklarda aslında normal e, misafirlerimiz çok daha e, sıra dışı bıçaklar kullanılmıyor. Ama aslında yemek yapmanın başlangıç kuralı doğru bıçağı kullanabilmek. Birazcık bu bıçaklardan bahsedelim isterseniz. Mesela arkamızda şef bıçakları görüyoruz gördüğüm kadarıyla.
Evet, bunlar şef bıçaklarımız soğan doğramakta falan kullanılıyor bu şekilde. Ee, şu şekilde kullanımı var.
Şöyle gösterelim.
Yani şu şekilde kullanımları. E, bıçağın burası sabit. Hareket alanı bu kısmı bu şekilde kullanılıyor.
Evet. Bir de et bıçakları var.
Et bıçaklarımız var. Evet, onlar da renkli e, salata bıçağımız, çiğ et, pişmiş et şeklinde kullanılan bıçaklarımız var.
Tabii bıçağın sapı da önemli oluyor. Hangi ürünü hangisiyle yapıyorsanız aynı e, tahta meselesi gibi. Doğrama tahtası meselesi gibi. Ama arkada ben kılıçlar da görüyorum. Onlar da çok etkileyici.
Onlar da bizim e, yatağının yöresel ürünleri diyelim. O şekilde.
Bunları alanlar var mı peki? Var, var. Kullanmak isteyenler var mı?
Var ama biz o şekilde e, kullanıma hazır değildir. Ağızları sadece aksesuar olarak kullanılır. Bu şekilde e, isteyenler var. Yardımcı oluyoruz o şekilde.
Sanırım baba mesleği değil mi? Aslında böyle firmanızı geliştirdiniz. Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz, bıçak üretiyorsunuz?
Yaklaşık e, elli yıla yakın diyelim. Bıçak da on yıldır diyelim. Yani başlangıcımız elli yıl. Koyun makası olarak başladık. Şimdi bıçak olarak devam ediyoruz. Bu da devam ediyor. Yurt dışına ihracat yüzde yüzü. Tamamı ihracat.
Ha, yurt dışına da ihracatınız var. E vallahi çok güzel. E, dediğimiz gibi eğer mutfakta başı, başarılı olmak istiyorsanız ilk önce tabii ki e, acemi olmamak gerekiyor. Ardından da doğru bıçağı tercih etmek gerekiyor. Ali Bey, çok teşekkür ederim size.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.
HORECA fuarında standları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Özel bir standdayız aslında. Hani lezzet konuştuk, otel ekipmanları konuştuk. Şimdi biraz da güzellik konuşmak istiyoruz. Büşra Hanım'layız. Ee, firmanızdan bahseder misiniz? Mineral Blooms neleri kapsıyor?
Mineralli bakım ürünleri üretiyoruz. Banyoda, küvette, spada kullanılabilecek bakım ürünleri üretiyoruz. Özellikle banyo tuzu, banyoda kullanılabilecek e, banyo topları. Bu şekilde ürün kapsamımız.
Peki e, gelen konuklar, ziyaretçiler en çok nelerden etkileniyorlar? Muhtemelen kadınlar geliyordur diye tahmin ediyorum ama.
Evet, bakım ürünleri, onun yanı sıra sağlık için de faydalı e, Güzel etkileri olan detoks ürünü aynı zamanda. E, tabii sağlıkla birlikte güzelliği de bir arada bulundurabilecek ürünler e, kapsamında olduğu için e, özellikle kadınların ilgisini çekiyor.
Belki biz gün içerisinde e, banyo yaptığımızda, duş aldığımızda o kadar zaman geçirmiyoruz ama en çok galiba tatillerde kendimizi dinlendirmek ve rahatlatmak istiyoruz. O yüzden sanırım e, oteller çok daha ilgi gösteriyordur ürünlerinize, öyle mi?
Tabii küvet olduğu için, jacuzzi kullanımı olduğu için ve buna vakit ayırabilecek bir tatil imkanları olduğu için ortamda e, oteller daha çok tercih ediyorlar ürünlerimizi.
Peki bu üzerimizdeki pandemi stresini atmak için e, ne tarz bir mineral ya da taş tavsiye edersiniz bize?
Biz magnezyum mineralli ürünler kullanıyoruz. Magnezyum özellikle kasların rahatlamasını, dinlenmesini, gevşemesini sağladığı için e, tabii bu pandeminin stresinde en çok size iyi gelecek olan magnezyum mineralli ürünlerdir. E, onlar da bizim ürün kapsamımız içerisinde e, banyo tuzlarımız, banyo kürlerimiz, peeling setlerimiz e, ürün gamımız içerisinde.
Evet, kendimizi iyi hissetmek için en çok minerallere ihtiyacımız var ve bu aralarda çok sık temizlendiğimiz için cildimiz de aslında tahriş oluyor. Pandeminin getirdiği şeylerden bir tanesi de hijyen ön plana çıktı. Ama bir taraftan da hem güzelliğimizi hem de bakımımızı temizlenirken sağlayabiliriz. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi fuarlar.
HORECA Fuarı iki bin yirmi iki bu yılda gerçekten coşkuyla devam ediyor. Hem e, ziyaretçiler hem de stand katılımcıları yoğunluktan gayet memnun. İnşallah önümüzdeki yıllarda da HORECA Fuarı'nda sizler için gezmeye devam edeceğiz ve elbette sizleri de bekliyoruz.